Ya.
Git kız, ben ne diyeyim, kahve dokanır bak. <laughs>
Arkadaşlar anneme kahve yapayım diyorum, bana dokanır diyor. Merhaba değerli izleyicilerim, selamun aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz canlar, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, inşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız arkadaşlar elhamdülillah iyiyiz. Bugün annemgile geldi, bir iki üç gündür gelmiyordum. Bir bakayım dedim. Damlamaları falan bitmiş. Ee, yarın git de o damlamaları yazdır.
Bugün gideceğim. Gözüm yemedi, gidemedim.
Geldiğimde yatıyormuş. Hasta gibi. Gayrı artık kalktım, bir çay koydum, bir kısır yaptım arkadaşlar. Annemle beraber yedik, çoluk çocuk.
Yatı yok, kalkı yok, ne uğrayacağım?
Nasıl oldu gözün, iyi mi?
Bu sene avar zavar da yok, kışın ne yiyeceğiz?
Ben ektim ya bir dünya.
Sen ektiysen size anca yeter.
Vallahi o benim ektiğim var bir dünyaya yeter. <laughs> Öyle değil mi arkadaşlar? Hepsinden bol bol amaç ektik. Allah izin verirse, ömrümüz varsa hep beraber yerik.
Selamun aleyküm canlarım. Ne olup ne yapıyorsunuz? Ne işle meşgul oluyorsunuz? Hepinizden Allah razı olsun. Duduk İltim'in kızı da beni yok. Güler İltim'in kızı da beni yoklamaya gelmiş.
Melisa, Ayhan dışarıda oynat annem.
Yalnız oturuyor buralarda, bana şinlik oluyor.
Dudu mu?
He, beni yalnız koymuyor.
Dudu izleyicilerime bir selam ver. Arkadaşlar Dudu bizim akrabamız olur. Kendisi kırk yaşında. kırk yaşında var mısın Dudu? Annemle geliyor burada biraz konuşuyorlar.
Kırkta yok kız, herhal otuz beşte neyi var?
Yo, otuz ikide ben varım sade.
Ya işte Fransa'yı, Hollanda'yı gezdik geldik.
Koy koy dedim, bak koya da geldin. Ne varsa koy de. <laughs>
Dolandık geldik işte, kısmetimiz varmış. Oralarda da gittik gezmeye.
Şimdi beni Hollanda'ya götürseler hiç gelmem ben. <laughs>
Parklara gittik, beni aralarına aldılar. Hepimiz bir aile olduk, yedik içtik.
Pek iyiler arkadaşlar. Geçen sene geldiler annemgile de.
Çok iyiler, çok. Onlardan hepsinden Allah razı olsun, beni, beni yalnız koymadıkları için. Kızımın ora çıktılar, çıktılar, geldiler ta sekizinci kata. Hepsinden Allah razı olsun. Aynı bacılarımı koymuş gelmiş gibi oldum orada. Uçakta ağlaya ağlaya geldim koya.
Ağlaya ağlaya gelmiş arkadaşlar. Uçağın diyor kanadına bindim diyor. Uçak biraz sallarmış annemi, ödüm koptu diyor uçaktan diyor.
Ya
Yasemin ablam sana bol bol selamı var bir izleyiciler, izleyicimin. Annene diyor bol bol selam söyle dedi.
hepsine Allah, hep Türkiye'ye gelenlere Allah bol bol hayırlı yolculuklar versin. Hepsinden Allah razı olsun. Hepsi beni arasına aldı, bir aile gibi konuştuk, gezdik, tezdik. Yedik, içtik. Hepiniz hakkınızı helal edin. İnşallah yine görüşme üzere.
Gayrı durmuş gel, durmuş gel evlenene kadar gidemem.
Canlarım. He, düğünde diri de yine varırız inşallah kısmet olursa.
Ne?
Yine görüşürük, gezerik, birbirimizi görürük.
Annemin oraya gitmeye hiç niyeti yok arkadaşlar. En iyisi siz buraya gelin. <laughs>
Bir bacı gibi gezdik oralarda işte. Ne kadar da olsa gurbet. Eski evlerini yine arıyorsun, çiğ diyorsun. Buralara gözüm düştü, oralarda iyiydi de. Buralarda gözüme tüttü, duramadım işte, sıkıldım.
Zaten oraya gitmişsin, hiç gözün görmemiş. Hemen geldin ameliyat oldun.
Gözüm görmedi ki iş, hemen geldim, gücüm gittim özel ameliyat olmaya.
Hava değişiminden oldu herhalde.
Bir karanlık çöktü gözüme arkadaşlar. Orada gezdim mi, yaşadım mı? Hiç ne olduğumu bilemedim.
Annem zaten bu ikinci ameliyat arkadaşlar. Annem önceden de bir ameliyat olduydu gözünden. Bu ikinci ameliyatı.
Yine gözümün damarı tıkanmış, aynı doktora gittik. Teyze dedi, yine dedi toza toprağa mı girdin, gözlerin yine berbat olmuş dedi. Ne tozuna giriyor ne toprağa giriyor. Bu sene avar zavar da ekmedim arkadaşlar.
Annem avar ekmeden hiç duramazdı.
Duramazdım, canım çıkıyor da işte canım istemiyor.
Anne önceden beni nasıl çağırırdı? Hey ilkenden. Sabahın altısında beni çağırırdı arkadaşlar.
He. Faytona biner ikimiz giderdik tarlalara. Yine öyle olsa.
He. İnşallah oğlum gözün de iyileşir.
Faytonumuz kapıda kaldı, atımız öldü. İşte ben de yalnız evlerde oturuyorum Dudu'yla.
Allah can sağlığı versin.
Çocuklarım gelip gidiyor. Allah hepsinden razı olsun çocuklarımın. Beni yalnız koydukları yok. Kimi akşam geliyor, kimi gündüz geliyor. Pazardan uğruyorlar, yemeğimi pişiriyorlar, evimi temizliyorlar. İşte öyle gelip gidiyorlar.
Ben de bir geldim arkadaşlar, evleri temizledim. Bir kısır yaptık. Medine bir çay koydu. Şimdi de bir ekmek suladım. <clears throat>
Allah kimselerin ayağına taş değermesin, başına iş getirmesin. Hepsinden Allah razı olsun. Görüşmek üzere canlarım. Hepinize selam ediyorum, büyüklü küçüklü.
Anam.
Ey oğlum. Evet.
Kapıyı tut da gelsin annesi.
Hadi yürü. Geç geç geç. Hadi Medine git biraz.
Onu düşeceğim.
Geç.
Gerçi nasıl gelecek kapıyı örtüyor. <laughs>
Geç. Bu niye çıkmaz ki? Ayhan'ı da şöyle dolan da kapıyı aç. Gel. Geç.
Gel yürü yürü yürü.
Gel gel gel.
Anam anam düşeceğim.
Annem gelin geçti arkadaşlar. Ahıra tıkayım da. Ne kadar tatlı bak hele. <laughs> Ayhan Azat bak hele.
Anne nasıl güzel anne bunu arayayım mı?
Gel, geç, geç.
Yavrusunu göster anne, kendini gösterme.
Niye gelmez ki?
Yavrusunu göster.
Gösteriyorum da gelmiyor.
Geliyor. Anne!
O bir şey yapmaz, sus.
Bir şey yapar mı?
Hiç mi ömür hayatında keçi görmedin?
Anne. Anne yine geliyor. Anne!
O bir şey yapmaz, sus.
Bağırıyorsun.
Gel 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 gel.
Geç, geç.
Bak ben çağırdım mı geliyor.
Anne! Anne anne.
Ama burada kapı yok ki, bu nasıl şey edecek? Nereye koyacağım ıslık bunu?
Bağcılığa koyacak herhalde.
Anne o yak bizim olsun.
Bana nedir oğlak bizim olsun diyor.
Anne.
Hadi.
Anne o yak bizim olsun. O yak.
Oğlum yazık. Melisa getirelim Medine.
Anne o yak bizim olsun anne.
Bir ki oğlak bizim olsun.
O yak bizim olsun.
Hayır, o annesiz yaşayamaz.
Anne, annesini de bizim eve götüreyim. Anne.
İyi oğlum. Öyle ortaya koymam ekmeği.
Ayhan kinikiyor oğlak benim olmadı diye.
Oğlan ne yapacaksa Ayhan sanki bizim şeyimiz var. Ee, ahır. Buradayken bizim de vardı da arkadaşlar ben sattım. Oraya gidince ahır yok, bir şey yok. Nereye koyacağım?
Bizim ev oraya. Hayır, evde dursun geçeceğim.
Evde depinsin Ayhan.
Benim kızıklar. Akşam geçinden yaptık.
Keçi de nasıl tatlıymış iyi.
Hmm.
Hayır.
Anne poğaça yok mu?
Poğaça ne arasın? Şeye koymuş poşete.
Burada hamur olur ya.
Daha poğaça var ya orada.
Hani ya?
Şunun üstünde yok mu ya kız?
Şimdi stili iyi değil biraz.
He, stil onun değil.
Anne. Şu kadın senden iyi yapmış.
Onu.
Bizim bacının.
Yukarıda mı siti?
He, onun stili, şu stil onun.
Yo yo şu,
Değil mi?
Yok yok,
şu o değil, bir şura.
Anne.
salma onun şura.
Orayı kim etti ya?
Anne. Şu kadın senden
Kamalakların şey etmiş.
Ha, onu bilmiyorum ben.
iyi, iyi yapmış.
Av.
Murat var ya, Murat etmiş.
He. Avarı iyi onun şeysi.
He,
Marulların ne iyi maşallah.
şey de etmiş bak pakla.
Şu bir sarma benim yukarı kadar.
Ee, seninki de iyi
İşte.
Maşallah seninki de iyi.
maşallah.
Ne bileyim bakıyor vallahi iyi olsun diye
<laughs>
<laughs> İyi, kolay gelsin.
işte. <laughs> Sağ olasın. Şunu bir tavusa diyorum diyor.
He, du du iyi olur.
Hiç ot yok ki.
Ot görmüyorum ben ya.
Herhal seninki sırıksız fasulye mi?
Ben de
Şey normal fasulye şey işte.
Sırıksız mı?
Sırıklı sırıklı.
Ha.
Sırıksız evin önünde.
bu mısır atmış bak sen atmamışsın.
Ne?
Ben atmadım. Mısıra dolanıyor ya, ben şey diyorum ya, sevmiyorum öyle.
He.
Bir geçi var da ben de iki şuralardan ot çöp yoluyum diye geldim.
İyi olur canım. Sen
Gel.
He, bu.
yurt dışına gitmişsin.
Gittim geldim.
İyi.
İki ay kaldım, bir ay kızın orada, bir ay oğlanın orada.
İyi. İyi etmişsin vallahi en iyisi.
Dolandık geldik, onda gözü soğuktu.
Arkadaşlar şöyle tarlaya geldim canlar benim, benim bahçeye.
Anne bak hele. Anne.
Stillerimin dibine biraz kum koyacağım, bir de bakalım. Ey. Yağmur yağdıydı.
Anne bir bak hele.
İki gündür gelmiyorum, bakalım be. Her taraf yemyeşil.
Yan olmaz, yan olmaz. Benim kaya.
Ey Melisa.
Hemen orada. <laughs> Anne bak.
Haydi anne.
Kadına bak hele. Ne yaptı? Ebe.
Anne sen otur çalışma anne. Gözlerin şişer bak.
Ebe hiçbir bravo. Ebe. Patates yiyeyim baba.
Stilleri hep konledim arkadaşlar. Volkan da şöyle kabakların etrafını dolduruyor. Getirmediğini gösterelim. Kabakları seyrettim şöyle.
Ben senden çalışacağım.
Hep iki iki bitmişler.
Bir kaya.
Medine bak hele senin ektiğin mısırlar de çıkmış. Gördün mü?
Hmm.
Arkadaşlar şu mısırları kosu dektiydi. Medine bunları ektiydi, tekrardan bitmiş. Şunlar da bamya arkadaşlar. Getirelim Medine, yakından çekelim. Bunlar da bamyam.
Ben senin için atmayayım. Ama ben oraya alacağım. Ben şöyle bir kim de.
Otlanmış. Bamya çıkmadan ot çıkmış dibinde.
Diye. Çek. Ben senin için at. Aha gel.
Şunlar dolmalık kabaklar.
Biber ya ne bu?
Hı hı. Bunlar biber. Biberlerin etrafında hep kon doldurdu. Bunları ya yarın gelirim ya bir güne olur. Bir döveyim.
Çok küçük önceden mi?
Her şeyi bakım istiyor arkadaşlar. Bakarsan bağ olur, bakmazsan. Bir laf var ya öyle.
Daha olur.
Bağ olur değil. Şu otlara bakın hele. Güvercin gübresi döktüydüm arkadaşlar, bayağı bir etki yapmış. Soğanın içi bir görseniz bir otlanmış, bir otlanmış, onu aldık çocuklarla.
Medine evvel şuraya biber getir dedik ya, buraya unutmuştuk. Bak hele. Dikmeye. Bunlar tekrar tekrar dövülecek arkadaşlar.
Bir de üstüme uyku çöktü.
Uykumu çoktu.
Hmm.
Çok çalıştık ya. Ondandır. Medine de şöyle stillerimizi doğuyor arkadaşlar. Çapalıyor yani. Çiçeklerini dokma kızım yavaş. Bizim aslında tarlaya geleceğimizden hiç haberimiz bile yoktu arkadaşlar. Annem durutmadı. Annemgile gittik. Gelin gidelim de bir bakalım diye.
Tamam mı canım? Orayı bitirdim.
<laughs> İyi sağ ol.
Başka var mı?
Yok başka.
Merhaba arkadaşlar. Vallahi Ayşe'nin avarı bizi bu sene yoracak.
<laughs> Emek olmayınca yemek olmuyor maalesef hayatım.
Yediğini de nasıl güzel yapmış buraları.
Nereye?
Baksana nasıl iyi boyuyor.
He. Çapaladıkça da güzelleşiyor iyi.
Bunlar marul değil mi?
He.
O marullar ben stillediydim evvel gün yağmura yakalandık gittik.
Şeye vurma kızım stile.
Şuraya da şöyle ıspanak ektiydim arkadaşlar. Acelemden bir yere saçmışsın.
Sıcak mı? Burayı siz bilmem da bu şekilde yapacaksanız bir yaşta gelirsiniz herhalde.
Nasıl?
Böyle yapacaksanız.
He öyle yapacağız.
Tamam burada.
Böyle çapalanacak işte.
Bir ay işimiz var.
Bir ay mı işimiz var? Oraya yarın gelirsem akşama bitiririk biz. Kenarlarına çekmedi yine toprağa çek kızım. Heh, öyle çek. Stillerin yanına değdirme keseri.
Gideyim baba.
Gidelim mi?
Ayhan'ıza dosanmış. Gidelim baba diyor.
Annem hiç duramıyor arkadaşlar. Tarlaya alışmış ya. Mısırları seyrediyor. Kabakları seyretti.
Bu, bu ya bizim bu ya bizim olsun. Bu da onun buraya olsun. Onun burası olsun hadi.
Şu çıkan otlara bakın hele arkadaşlar soğanın içinden. Ya. Anne biz soğan getirdiydik ya, onu niye dikmedik ya? İşte burada boş yer var, buraya ben dikivereyim onu, unuttum.
Susadım Susadım.
Susadın mı?
Ee,
Ben sana buradan nereden bulayım suyu?
Biz su getirdiydik Volkan gelirken.
Yok anne baktım da.
Getirdiniz de bulunmadı ama. Buralarda.
Yo orayı değil, aşağıdan. Şöyle yapacağım bak Volkan, daha ne yaptın ya şöyle.
Tamam anladım da.
Volkan tarla takan işlerinden hiç anlamıyor arkadaşlar. <laughs> Bura olmuştu, ben gösterdim.
Şimdi ora olmamış mı?
Gel. <laughs>
Şuradan mı yapacağız?
Nereden başlarsan başla. Ben gösterdim mi bir yapıyor arkadaşlar. <laughs> Sabahın da kapının önündeki karalı işi dağıttı. Karalı diyor nasıl dağıtayım diyor. İyice içine girme Orhan, bak içine giriyor, içine giriyor. Anne şu cızının mısırı niye öyle olmuş ya? Bir karışma olacak.
Baba. Baba. Sen eve gidince ate ateş yak bana.
Oralara yenikle çekirdek atayım ben.
Anne. Sen arasın neyi meşhur?
Mısır.
Şu bitmeyen yerlere.
He, şu siyrek gillere mısır at, kabağın şu arkalarına.
Anne Kahramanmaraş'ın neyi meşhur?
Dondurması.
Bak bildi. Ne dondurması? Adı ne?
Maraş dondurması.
Aferin.
Çekil ayağını.
Misirleri de yolmaya adam kıyamıyor. Kocaman olmuş. Da maalesef yolmak zorundayım.
Bunu yağmayı unuttun mu?
Anne giderken şunları götür de geç iyisin.
Ne? Ne anne?
Şu seyrettiğim misilleri. Bizim işimiz bitti arkadaşlar. Annemle Medine, annemgile gidiyor. Medine bugün annemgilde kalacak. Buralar karşılar yolu derler. Böyle köprü yapıyorlar. Geçen işte biz giderken şuradaki çamura çoktuk arkadaşlar. Hadi yürü Medine Melisa. Adım da Medine'ye alışmış. Melisa'ya da Medine diyor, Medine'ye de Medine diyor.
Medine'ye ne diyor?
Hadi yürü.
Ben sana arıyorum baba. Ben sana arıyorum.
Hadi gel Melisa.
Baba, biz yanındayken onu veriyor.
Akşam ezanımız da okunuyor arkadaşlar. Bugün geç kaldık. Yemek yapamadım. Giderken sobanın üzerine patates koyduydum. Patates kaynamış.
Gidi. Al. Al.
iki üç yumurta koydum. O kaynıyor. Salata yapacağım bugün.
Hadi gidi. Ya.
Salata, çorba, bir de ekmek suladım.
Ya. Hadi gidi baba. Hadi. Hadi.
Allah ne verdiyse yağlı, yavan. Ayhan sesini kıs oğlum biraz. Sizler bugün neler yapıyorsunuz ya arkadaşlar?
Hangi çorba sesini?
Yok.
Akşamı ne pişirdiniz? Sağlığınız, sıhhatiniz iyi mi?
Ben kepçemi oynayayım bir. Nasıl da kepçem var? Hiçbir yere gitmiyor kepçem. Çayım olursa etmez.
Nasıl tatlı kepçem var, çağrın olursa gitmez.
Enik yukarıya çıkamıyor ya, bakalım aşağıda nasıl şey diyor. <laughs>
Yok.
Enik yukarıya çıkıyor arkadaşlar, inanın. Temiz hiçbir yeri koymuyor. Ben de Volkan'a kapı yaptırdım. Halılarda tertemiz yıkadım.
Ama kediler de geliyor.
Kediler de öyle bir gelmiyor. Enik kıllarını dokuyor buraya. Sevmiyorum ben.
Asıl kedi döker kılı.
Hayır.
Kedi de hani içeri girdi.
Kedi temiz.
Yok, asıl kedi te- kirli. Benim köpeğim temiz.
Baba. Baba. Sen şuraya enik yuvası yap. Çocuk köpeğe de enik yuvası yap. Şunu da enik yuvası tak.
Dün de yoğurt çorbası pişirdiydim arkadaşlar, o var.
Tamam mı? Bir şey dedi. Hmm.
Annem duramadı arkadaşlar. Yani gittik yapma dedim ya, yine de duramadı annem. Alışmış annem tarlalarda takınlarda çalışmaya. Eli dursa ayağı durmuyor.
Ayağı dursa kendisi durmuyor.
Baba.
Çok arkaya olsun diye ya.
Bayağı bir iş gördük ama. Soğana gübreye attıydım arkadaşlar. Bir coşmuş bir coşmuş. Nasıl? Ot içindeki ot almış yürümüş.
Yamayan kapıda.
Artık soğanımı biraz seyrettim. Birazını anneme verdim. Birazını da ben getirdim. Salata yapayım diye. Su getireyim de Volkan ayaklarını neydi yıka. Volkan da yoruldu bugün. Tarlada çalışmak mı kolay, inşaatta çalışmak mı Volkan?
Hepsi kolay.
Gerçi ikisinde de kürek işi var.
Ama inşaatta keser işi yok.
Bak hep sözmeye çalışıyor köpek.
Evet. Yapma yapma.
A arabaya çarptım.
Bu arada bugünkü videomuzun da sonuna geldik değerli izleyicilerim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlığınıza dikkat edin. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Abone olmadan izleyen izleyicilerim var. Onlar da kanalıma abone olur.
Şuraya bak.
Bana destek verirlerse çok çok sevinirim.
Şuraya bak. Şuraya.
Hepinizden Allah razı olsun. Bana destek olduğunuz için. Beni yalnız bırakmadığınız için.
Şunun köpeğe göre bak.
<clears throat> Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim.
Bunun da yerine bak hadi.
Bu arada boğazım gıcıklanıyor.
Şahane yerine de bak.
Herhalde hastalayacağım mı ne olacağım?
Benimki de üşütmüş. Ben de üşütmüşüm.
İki gündür yağmur yağıyor ya.
Bak.
Acayip soğuk oluyor arkadaşlar. <clears throat> Herkese hayırlı akşamlar.
Arkaya bak arkaya orada.
Bu arada yarın cuma. Cumanız mübarek olsun. Hayırlı nurlu cumalarınız olsun.
Hayırlı akşamlar arkadaşlar.
Herkese hayırlı akşamlar. Ayhan Azat.